Mealen Rabbim buyuruyor ki, kim benim zikrimden, yani Kur'an'ımdan, çünkü ayetlerim diyor sonunda anlaşılıyor. Kur'an'ımdan yüz çevirirse biz ona zorlu bir ekonomik hayat yaşatırız. Geçim sıkıntısı, kanaatsizlik, doyumsuzluk sıkıntısı içerisinde yaşatırız. Kıyamet gününde de onu kör olarak haşrederiz. Adam der ki, ya Rabbi ben dünyada görür bir kimseydim, şimdi gözlerim görmüyor. Neden, nereye gitti? Rabbim de der ki, öyledir, sen dünyada görürdün ama ayetlerimiz sana geldi, sen onları unuttun, bugün de unutuldun. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim zikirdir.
Allah muhafaza.
Zaten bir adı da zikirdir. Çünkü bize Rabbimizi tanıtan, Rabbimizi hatırlatan Kitab-ı Kerim'dir. Dolayısıyla ikincisi de Kur'an-ı Kerim'le zikir. Üçüncü olarak akimis salate li zikri. Ayeti kerimesinde namaz Kur'an-ı Kerim'de zikir olarak geçmektedir.
Hazreti Musa Aleyhisselam'ın,
Dolayısıyla zaten namaza duran bir kimse Allah'ı hatırladığı için, Allah'ın emri olduğunu bildiği için namaza durur ve namaz baştan sona zikirdir. Allahu Ekberlerle başlar. İki rekatlı namazda 10-11 kere tekbir vardır. İşte tesbihler vardır. Sübhaneke duası baştan başa tesbihtir. Rukiye varırsınız Sübhan Rabbiyel Azim diyebildiğiniz kadar. Secdeye varırsınız Sübhan Rabbiyel Ala diyebildiğiniz kadar. Ve diğer tesbihatla, dua ile namaz bu şekilde baştan sona bir zikir olarak devam eder. Bunların hepsi. Ama Cuma ayeti çok vurgulu bir şekilde aslında bütün söyleyeceklerimizi özetliyor. Rabbim Cuma suresinde Cuma namazına çağırırken mümin kullarını buyuruyor ki: İzâ nudiye lis-salati min yevmil cum'ati fes'av ilâ zikrillah. Bakar mısınız? Cuma günü ezan okunduğu zaman zikrullah'a koşun buyuruyor. Demek ki zikrullah'a gelin de demiyor.
evet,
Koşun diyor. Bu atletik bir koşu değil. Her şeyinizle gelin demek.
İsteyerek, samimi,
Ve zerul bey' diyor. Alışverişi, dünya ve dünyalıkları bırakarak gelin diyor.
kes.
Sonra namaz bitiyor. Feize kuziyetis salatu fenteşiru fil arz vebteğu min fazlillah vezkurullaha kesira leallekum tuflihun. Namaz bittiği zaman yeryüzüne dağılın diyor Allah. Allah'ın helal rızkından, lütfundan talep edin. Daha çok Allah'ı zikredin.